Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, İstanbul'da bir yerleri gezeceğiz. Hazırsanız o zaman başlayalım. Şimdi kahvaltımı yapacağım, sonra da gezmeye başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sizce ben şekere kaç tane şeker, çaya kaç tane şeker atıyorum? Yemeğimi de yediğime göre gitmeye hazırız demektir. O zaman haydi gezmede buluşalım. Kapatamamışım. Şimdi kombinimle üşüdüğüm için bir şeyler falan deneyeceğim. Kapatayım. Ben kapatamam. Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor ve şortla üşüdüm. Gittim şöyle bir şey aldım kendime. Şimdi Yıldız'a toka bakmaya gidiyoruz. Gidelim. Orada yine videoyu devam ettiririm. Evet, Yıldız toka almaya geldik arkadaşlar. Şimdi ya gri olanı alacağım ya da böyle simli pembe de olabilir. Çok hoşuma gitti hepsi. Siyah da olabilir ama. Ee, alayım, sonra videoyu devam ettireceğim. Şimdi metrobüse bineceğiz arkadaşlar. Ee, bir on beş durak falan kadar gideceğiz. Sonra Beşiktaş'tayız. Şimdi metrobüse biniyoruz dediğim gibi. Bakalım ne zaman ineceğiz. Ha bir de kolye aldım şöyle. Onu göstereyim. Böyle. Çok kalabalık. Arkadaşlar yanlış bilgi, ilk Mecidiyeköy'e gidecekmişiz. Sonra <laughs> Beşiktaş'a. Evet arkadaşlar, Mecidiyeköy'deyiz. Şimdi gezeceğiz. Bir yerlere gideceğiz. Bir şeyler falan yiyeceğiz. Öyle. beş dakika sonra Beşiktaş'tayız arkadaşlar. Ve Beşiktaş'tayız arkadaşlar. Beşiktaş Stadyumu'na geldik arkadaşlar. Beşiktaş'ta da gezdiğimize göre şimdi Ortaköy'e gidiyoruz. Şimdi Ortaköy'e gidiyoruz. Ve Ortaköy'deyiz.
Rengarenk gülleri bir başka eser, rüzgar geceleri kara kaybettiğimdir. An gelir göz görmez seni.
Arkadaşlar az önce şarkı söyledim, anlamaz mı? Birazcık gerildim ama şimdi kumpir almaya gidiyoruz. Öyle yani.
Saat şu an dokuz buçuk civarı bir şey ee, ve biz daha yeni Ortaköy'e gelebildik. Kumpir sipariş ettim. Birazdan gelecek. Öyle. Ee, gelince tekrar görüşürüz. Bye. Şimdi geldi arkadaşlar, yiyeceğim. Sonra videoyu bitiririm herhalde. Görüşürüz. Arkadaşlar sonunda eve geldim. O kadar yorgunum ki anlayamazsınız. Yani yorucu bir gündü ama güzel bir gündü. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öptüm. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.